Arkadaşlar ve siz çok cool yeni video. Hoş geldiniz diyorum. Bam!
Moruk, was?
Oğlum durun aman kendinizi.
Bist du
Ölüyorum amına koyayım. İşte sus lan.
Erhan neredesin oğlum? Erhan baba böyle.
Yağmur yağıyor ama götümüz donuyor. <laughs> Tamam lan abi, gülmeyin amına koyayım. Allah kadar siktir git lan.
Oğlum. Lan.
Dur lan dur.
Lan.
Ayakkabı da giy.
Lan.
Na, Mann, hör auf, er kann das nicht aufessen dann, Moruk. Er hat umsonst
Oğlum senin ne yapıyorsun oğlum amına koyayım? Yandı şimdi yanıyorum lan.
No eggs.
Siktir lan.
No. Do you have ekmek?
Ya. Kapıyı aç. Kapıyı aç!
Es ist ja auf Moruk.
Aso. Bana bak. Bana bak! Bana bak. Sığmıyorum bile amına koyayım.
Wie nah sitzt du ja immer?
Oğlum bu ne lan?
Ja, ich fahr.
Lan lan.
Warte, warte, bleib drin, bleib drin. Bleib.
Come on motherfucker. Siktir lan. Yeter real life ya.
Oh Gott. Moruk, hör auf, Bruder.
Bak oğlum Sebastian. Das ist beim türkische Men, Turkish Boys normal. Hani yemek yiyorsun, şey yapıyorsun böyle. Bunda biraz değişik böyle <laughs>
This is Little Yarak.
Baby. Saatine kaç arıyorsun abicim?
Boşalt, boşalt.
He? Yanağından öpebilir miyim?
Genau.
Sen de beni öp.
Damn!
Damn boy. Moruk.
Oh, siktir bari Kindergarten.
Was ist los? Ne oldu kız? Gel bebeğim. Öpeyim. Tamam gel gel.
Nein.
Gel gel gel.
Nein.
Ich mach nicht, ich mach nicht. Tamam. Bir de buraya.
<laughs> Sie ist nicht dumm.
Nein, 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 nicht. Ich studiere Chemie.
Und ich bin Chefkoch.
Tamam mach zu. Arkadaşlar şu an bir bardayız. Bir şey içeceğiz.
Yemin ederim ölüyorum amına koyayım ya. Gözlerim az sus abi. Az bir dur. Gözlerim öyle bir ağrıyor ki. Valla Sebastian. Oğlum o burun ne lan öyle? Oğlum bak git ya. Turkish Airlines gibi. Uçabiliyor mu? Fly. Merhaba. <laughs> Sus lan bok.
Aus Kazan. Aus Kazan.
Oğlum bir sussana amına koyayım. <laughs> Amına.
YouTube video, блядь.
Ya, tipine sıç. Al, davay davay ye davay.
Давай, давай.
Наташа.
Natasha.
Ja.
Natasha.
Natasha.
Ja.
Natasha?
Ja.
Git aşağı. <laughs> Tamam.
Наташа, нет, Наташа.
Tamam. Yok yok, Natasha git aşağı.
In Wien.
Seni bir öp.
Ah, Nein, 9.
Seni bir öp. Seni bir öp.
Bezirk.
Neunter?
Ja, ich wohne in Florida.
Siktir git am.
Сука, блядь!
Bir şey anlamıyor. Pezevenksin oğlum.
Was?
Pezevenksin.
Peder.
Was?
Ja, ja.
Şu an Manuel kavga ediyor. Allah'ına. Mama, Mama. Sag nur.
Ja, ich weiß, ich verstehe aber.
Siktir lan.
Şu siyah. Aç bir aç bir aç bir. Hadi kardeşim. Hop. Lan. Amına koyayım. Moruk sak amına koyayım.
Amına koyayım,
Sak amına soktum.
Abi, abi, abi.
Aç amına koyayım. Aç lan. Sak amına koyayım.
Amına koyayım.
Hadi oğlum.
Machst du was? Hoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Hop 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 hop. Hop. Hadi bura. Hadi moruk. Hop. Bugün bak. Wegen Batterie.
Kerim amına.
Ya hoş ne ya? Senin tipini sikeyim.
Orospu çocuğu.
Keine Ahnung.
Push man, Gush. Sebastian.
Arkadaşlar hepsi alkollü. Şu an senin Sebastian senin tipine sıçayım oğlum ben.
Senin Oğlum yok ya.
<laughs> Dur. Ne yapıyorsun oğlum? Senin
Was machst du?
video.
Ich liebe dich. Yes, heute die Papa ya.
Siktir lan. Siktir git.
Bruder. Was soll der? Abi
Polis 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 polis.
Hadi burada.
Hadi burada.
Hadi moruk.
Siktir git.
Wir sehen uns. Hadi siktir git.
Beni.
Bebeğim. Ich liebe dich. Ich liebe dich auch. Ich liebe dich.
Hadi bebeğim.
Tschüss. Ich liebe dich.
Hadi.